Enerji kimlik belgesinin hazırlanması belli bir mühendislik disiplin içerir. Bir binanın mimari projesinden mimari özellikleri, pencere ölçüleri, kapı ölçüleri, ısıtılan ve ısıtılmayan tüm alanların zonları alınarak binanın bir modeli oluşturulur. Daha sonra mekanik projelerden binanın ısıtma, soğutma ve havalandırma sistemleri ile ilgili kapasite, ürün ve sistem detayları bu modele işlenir. Binanın elektrik projesinden bina ile ilgili aydınlatma elemanları, aydınlatma elemanlarının güçleri ve ayrıca elektrik enerjisi tüketen sistemlerin verileri girilir. Eğer var ise binanın yalıtım projeleri incelenir. Bu projelerden bir veya birkaçı eksik ise yetkili firmanın mühendis ve mimarları bizzat kontrollerini sağlayarak gerekli olan röleve projelerini hazırlarlar. Ardından da bu projedeki veriler dikkate alınarak yasal sisteme giriş yapılır.